Selam arkadaşlar. Bugün Toca Life World defterimi inceleyeceğiz. Şimdi ona bakalım hemen. Ay, çok gittik. Arkadaşlar bazı yerleri e, çok şey yapamamıştım. Özenli yapamamıştım. O yüzden bunun kusuruna bakmayın. Çünkü hiç tahmin edemezdim bu tarz bir şeyler olabileceğini. Evet, bu arada e, başlıyor. Ben Toka yazmışım. Toca olacaktı. Toca. C ile. Aa, tripod şu anda yamuluyor. Hı. Burası girişimiz. Bu arada bebeğimiz nerede bilmiyorum. Bu şekilde kapımız var. Kameraman kolu. Burada e, mutfakta ne arıyorsa popitimiz de var. Şöyle masamız var. Bu şekilde bir buzdolabımız var. Evet, burası e, çok güzel. Şu çiçeği bu arada ben çizdim. Bunları ben çizdim. Böyle çok güzel bir şekilde telefonumuz havaya uçmuş. Evet. Bunlar kitap. Ne kadar tipsiz olduklarını biliyorum. Evet. Böyle çiçek var. Şöyle göstereyim. Evet, çok tatlı oldu. Burada makyaj malzemeleri falan var. Makyaj aynası olduğuna göre. Burada kıyafetlerimiz yok. Çünkü kıyafet aynası var. Burada da bir tane vardı da onu e, şu an bebeğimin üstünde. Şöyle. Biraz kamera sallanıyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Maalesef öyle. Evet. Burası bizim salonumuz. Bu arada YouTube açık kalmış. Ben kızacağım şimdi onlara. Karpuzlu salıncağımız ve halımızın şıklığı. Burası banyomuz. Kalp şeklinde niyeyse lavabo yapmam şaka mı? Çok güzel bir şekilde yapmıştım. Bunu da ben yapmıştım. Burayı. Burası havuzlu e, bahçemiz. Bir şekilde güneşi falan var. E, fıskiyeleri var. Ben bunları bu arada bir yerlerden bakarak çizdim. Yani zaten belli oluyordur. Böyle hepsi bantlı. Ay. Burası saç şeyi, böyle basıyorsunuz. Ama burada saçları yapamadım. Onları daha sonra beraber yapacağız. Burası giysi, böyle hazırlanma odası, bakım odası gibi. Buranın çok fazla eşyası yok. Burayı da eşya beraber yaparız. Burası sinema odası. Ela lale el ele gibi <laughs> bir film izliyorlar. Evet, burası da popcorn alma yeri. Mısır yani. Evet, kırmızı halının üstünde yürüye yürüye çıkacağız. Herhalde. Neyse. Heh, işte karakterimizi bulduk. YouTube'u niye açık bırakıyorsun sen? Karakterimiz şu anki karakterime benziyor. Ben kanalı açmadan önce bu kitabı yapmıştım. Kardeşine bakın. <laughs> Çok tatlı. Burası, burası zaten kardeşinin odası.
Evet, işte bu hayvan odasını e, çok şey yapamadım arkadaşlar. Bantlayamadım. O yüzden buralar sökülecek. Burayı da bantlayamadım. Burası da garden. Garden mı diyorlar, neydi? Unuttum. <laughs> Yanlış söylediysem arkadaşlar kusura bakmayın. Bahçe yani. Evet, işte en sevdiğim kısım. Kıyafet. Kıyafet ne ya? Kıyafet değiştirme. Şimdi bunu bırakalım. Çünkü seni üstünü değiştireceğim. Ayakkabı kalsın. Ayakkabı buna bitişik miydi? Evet, bitişikmiş. Bitişik yani. Heh. Şimdi yaz geliyor. Yaz temalı bir şey giydirmek istiyorum. O da bu olabilir. Bu hoşuma gitti çünkü. Evet. Bu arada karakterimizin üstü de bantlı olduğu için şu anda yırtılmıyorlar. Bu arada bir sürü kıyafetimiz var. Şuna bakın. Ay, yapışmış. Evet. Çok fazlalar. Burası hastane odası arkadaşlar. Ee, burası şöyle. Burası da okul arkadaşlar. Buralar e, şey için değil. Toca Life World için değil. Bunları geçiyorum. Sonra ben bir yerden, heh, evet, buradan devam etmiştim Toca Life World'de. Sonra ne yapmışım? Daha yapmamışım arkadaşlar. Burayı da bantlayacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada bu odaları yaparken videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Sakın takipten ayrılmayın. Yoksa yerim sizi.